Yarın bizimle paintball oynamaya gelir misin?
Hayırdır Aziz? Burada ne işin var?
Az önce Meltem'i Tarık'a karşı savunmam beni çok etkiledi. Tarık'a öyle kafa tutmak biraz cesaret ister.
Ondan korkmam gerekiyormuş gibi konuşuyorsun.
Hayır. Sadece beni şaşırtmaya devam ediyorsun diyorum, o kadar. Geçen yemekten sonra yaptığın konuşma geldi aklıma da.
Anladım. Konuşmamı inandırıcı bulmadın. Halbuki çok samimi olduğunu söylemiştin.
O akşam yaptığın şey çok güzeldi. Bunu inkar edemem. Özellikle Tarık'a söylediğin, eğer beni affeder ve kardeşiniz olarak kabul ederseniz kısmı.
Aziz, oynadığımı düşünebilirsin. Ama düşüncelerim gerçekti.
İnanıyorum. Ben sana inanıyorum. Hatta bizim senden öğrenecek bir sürü şeyimiz olabilir. Aile olmak, dayanışma. Tamam. Yarın paintball'da görüşürüz. Yalnız iyi nişancıyımdır ha. Dikkat et.
Arkadaşlar, bugün ikili takım senaryosu oynayacağız. Sayınız az olduğu için ben arkadaşlarımdan da aranıza kattım. İki grup halinde oynayacaksınız. Amaç benim bu diktiğim bayrağı diktiğim yerden alıp başladığınız yere geri götürmek. Ve vurulan arkadaş elini kaldırıp vuruldum diye bağıracak. 5 metre kuralını da unutmayalım. Yani rakibinize 5 metreden daha fazla yaklaşıp vuramazsınız. Evet, şimdi maskelerimizi indirelim ve başlangıç yerlerimize geçelim.
Bu köyden çıkış yok mu senden? Kurtuluş yok mu senden? Ve senin türünden. Gel köşeleri Tutmadan gel. Pisliğe batmadan, çamura yatmadan gel. Gel. Bileğinin hakkıyla gel. Kimsenin altına yatmadan, üstüne basmadan gel. Sen mi beni öldüreceksin? Sen mi beni durduracaksın? Tırnaklarımla kazdığım yoluma mı çıkacaksın? Sen mi beni öldüreceksin? Sen mi beni yıldıracaksın? Bunca yıl kanımla canımı alacaksın.
Yoruldum.
Meydan senin madem sensin lider. İki elim mızrak, iki gözüm siper. Yüzleşmeye çağırsam da gelmezsin. Sırtımdan vurulursam o kurşun sensin. Bu köyden çıkış yok mu senden? Kurtuluş yok mu senden? Ve senin türünden?
5 metre kuralını unutma.
<laughs> Kurallar çiğnenmek içindir.
Sizin zevkiniz, sizin seçiminiz.